N Y X'in Bare With Me Concealer'ını satın aldım arkadaşlar. Sizlerle birlikte inceleyelim istedim. iki buçuk Medium Vanilya rengini aldım. Daha önce iki numarasını almıştım. Bir tık açık gelmişti. Şimdi bakalım iki buçuk rengi nasıl olacak. Önce şöyle elimde hafif yapısını ve rengini göstermek istiyorum. Bu çok güzel su bazlı, incecik yapısı olan ve çok çabuk da dağılan bir kapatıcı. Bakın şöyle dokunduracağım çünkü bu böyle çoğalıp giden bir kapatıcı. Azıcık uygulamak bile yetiyor. Yeni aldığım Nascita'nın iki yüz doksan iki numaralı kapatıcı fırçasıyla hemen bunu böyle uyguluyorum. Bu fırça da çok başarılı arkadaşlar. Bakın fırça hiç kendisinde kıllarına ürün almıyor. Almadığı için de çok güzel bir şekilde, homojen bir şekilde ve dağıtıyor. Kapatıcı zaten çok güzel. İncecik yapısı var. Ve bu fırçayla da bakın ne kadar güzel dağıldı. Bir tık böyle açık kaldı ama pudraladığımda tam olacak arkadaşlar. Pudraladıktan sonra da bu şekilde ben beğendim arkadaşlar. Rengi de bu sefer tam tutturduğumu düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.